Darı ne kadar darı?
Tane 10 lira. Yerli. Sabahleyin kırılır.
Tanesi 10 lira.
İçini açıp bakabilirsiniz. Tam yenecek. Süt de değil, sert de değil. Orta yani.
Hmm.
Altısını 50 sayarız. Bir fazla veririz.
Tamam.
Ulan yok dedim demin. Adamdan 50 liraya almadan gittim dedim. Sonra jeton düştü. 11 lirasını verdim, 50 liraya doğru attım adamı.
Neyi?
Bir karpuz sattım adama da.
Karpuz Doğu Akdeniz.
Doğu Akdeniz ön bayi, ana bayi, yan bayi de
Bölge başbayi.
Ha.
var. Karpuzcular.
Yedi adam hiç.
Kaçtı karpuzcu.
He.
Tabi tabi soyabilirsiniz.
Soyuyoruz değil mi? Abi tane 50 dedik.
هو شو اسمه شو بدك
Versene.
لا ما بكفي، ما بكفي لا.
Bu arada
ليش؟ Ne kadar?
20 lira, 10 lira.
Tanesi ne kadar?
Altısını 50 sayarız. 10 liraya veriyorsa bir fazla yani. Böyle soyabilirsiniz bak.
Abi ne kadar?
Ben de ben mi geleceğim? Hadi bak hele şu karpuzları alın hele, bitti. Son karpuzlar geliyor.
Altısını 50 sayarız. 10 liraya veriyorum. Böyle soyup alabilirsiniz.
Selamünaleyküm. Altısını 50 saydım. Sabah kırıldı.
Abla burada patates de var. 10 lira.
Yerli yerli banadan geldi.
Ya bir yer boşaltsana biter.
Kardeş,
Malzeme biter.
lan maydanozcu mustu adam lan. Gitti lan.
Allah patatesin arkasına kasayla koysana Ercan abi.
Eee.
Patatesi şuraya getir kasayla koy.
Lan bu maydanozlar adamlar nereye gitti?
Sana 10 lira.
Şimdi buradalar adamlar ya.
Boşa bekliyor.
Kanka.
Al abla.
Ondan ben öğreteceğim.
Ne yapmaz ki? Soğan da satılır oğlum.
Soğanı da kasaya döksek olur ya.
Burada hiç domates kalmamış.
Nereye gitmiş domates?
Sadece şurada var, Kemal'da var. Gerisi bitti.
Neyse bir kasada soğan koyalım.
Domates var. Beleş diyorlar ya, ucuz diyorlar.
Sen domatese getir.
Ya sen röportaj yapacaksın. Nereye kaçtın ya?
Arkadaşlar.
Bu karpuz nereden geliyor? Söyle bakayım şimdi.
Karpuz yeter.
Soğan satmaya da mı başlıyorsun?
Soğansa geçsin satılsın ya millet 12 lira 10 lira.
He. Kaç lira soğan?
10 lira.
Lan niye böyle ucuz veriyorsun sen ya?
Lan arkadaş ucuz olsun. Patates 12 lira 10 lira.
Patates? Allah Allah.
Attım öyle. Adam ben devamlı soğancıyım diye pahalı veriyor.
Kim?
Ha.
Adem mi?
Zaten şunda din iman yok tertemiz.
Hangisinde?
Ha şunda malın yarısını çürü diyor iki katına satıyor milleti batırıyor. Muhittin.
Kemal Paşa da öyle.
He Kemal Paşa domatesi 50 lira diyor lan. Din iman yok ya.
50 liraya ucuz veriyormuş.
Bir de haca gittim diyor.
Domates ucuz verirmiş 50 liraya.
He. Bir 5 liraya alıyor lan.
Ha burada kaç lira? 15 lira domates.
Yerli domates diye satıyor. Sera domates.
Ya işte yapacak bir şey yok abi.
Ama dini gayri yalan söylüyor.
Cennete de adam lazım, cehenneme de. Herkes cennete gitti.
Bu cehenneme mi gidecek?
Cehennem boş kalır. Herkes öyle ucuz verdi mi?
He. Ulan cehennemde onun gibi iki kişi oldu mu cehennem boş kalmaz ki. Hem tamamen dolar.
Olur mu lan? <laughs> Ulan Kemal Paşa. Ulan bu karpuz nereden karpuz?
Karpuz Ceyhan.
Neresinden Ceyhan'ın? Nereden geliyor?
Ceyhan'ın Kösüreli köyünün Kösüre ilçesinin Yuvalı köyünde.
Kösre ilçesi mi? Zaten Ceyhan ilçe lan. Adana ilçesi değil mi Ceyhan?
Lan Kösüreli ilçe lan.
Allah Allah. He. <laughs> Elma ne oldu elma?
Kardeş elma gidiyor, satıyor az kaldı.
He. Elma Çatak'tan mı geldi? Nereden geldi?
Yok çitli çitli Düldül'ün önü hakiki yayla.
He maşallah.
Yayla çayımız var bak.
Karpuzcular haydi bakayım karpuz hocam. Karpuz ye.
15 liraya Düldül'e git geri gel.
Lan bir düldüle çıkartma senin muhtar var ya.
Ulan geleceğine de o ha.
Lan dedi ki muhtarlık seçiminden önce lan dedim muhtarlık seçimini kazanırsan düldüle çıkartırım ben dedim.
Ha. Ha.
Çıkartırım dedi. Daha çıkaracağım.
Ulan çıkar da şimdi adam meşgul.
Bana diyor sıcakta çıkar gidelim diyor geçen ay.
Ha.
Lan sıcakta gidilir mi arkadaş düldüle?
Soğan için kuyu vurduruyor köye su, içme suyu.
Öbür sene ölmezse öbür sene çıkartır inşallah. <laughs> Daha muhtarlığı devam eder değil mi o zaman?
Yol yaptıracak. Ya tabii canım 4 yıl.
Tamam bu. Hem başbayı.
He.
Muhtarın misafir olarak gittik mi Düldül'e gelir değil mi?
Ha, iyi olur abi.
Kimin?
4 yıl devam edecek adam canım.
He he inşallah ölmezsek seneye gider.
5 yıl ha, 5 yıla bir.
Düldül'e çıkarız inşallah ölmezsek ya. Sen de geleceksin başbayı.
Yani
Geleceğim ya.
Et alın diyor yalnız oraya gelirken.
Ne etti kendi dana kesip muhtar olmadı.
Dana mı?
misafir şey yapmıyor.
Lan bu koca muhtar eşek mi lan?
<laughs> Ulan başbayı iyi yakışıklı çıkıyor ama.
Ulan hele.
Hem başbayı iyi yakışıklı çıkıyor diyorum ya.
Beni muhtar yapsa şerefe dana keser.
Yasla lan var.
Dana keserim ya.
Dana mı kesen? Sen dana var değil mi?
Eyvallah dana keserim. Var.
Hasan abi.
Kaç tane?
He.
Hasan abi. Yaşlı köye yemek verdi adam.
Dana kesti mi?
Bana bilmiyorum da yemek verdi köye.
Verir verir. Eşek mi lan koca muhtar?
Verir he. Ya bize sözü var yalnız işte.
Mehmet mi?
Muhtar olursam diye sana sizi düldüle çıkaracağım.
Ulan ne oldu biliyor musun?
Ha.
Şimdi bir şey anlatayım size.
<laughs> Dinliyor, dinliyor.
Videoya çekme. Şimdi bir karpuz aldım.
Ha.
Altısını 50 saydık altısını.
Benim kız ya 7 tane sos almaz.
Ya 10 liraya veriyorduk inan ki altısı bir fazla veriyor. Sen say doldurmuş poşete.
6 tane saydım ya.
Tamam.
Yani 7 us olmuyor mu şimdi?
Al olsun hadi sen.
Ya senin bu mısır güzel.
He bunu banadan geldi getirdi arkadaş bunu.
Bir sürü mısıra baktım ben.
Benimki bitti de bu da güzel yani.
Çok güzel.
Dinliyorum dinliyorum ha.
Bir da kesti.
<laughs> Ha.
İyi.
Neyse akşama da karpuzu da sattık.
Ha.
Anası 4 lira.
Ha.
24 lira para kazanmış.
24 bin mi 20 lira mı?
24 bin.
Milyar. Gerçi milyarın adı kaldı ya.
Milyara
1000 lira.
Ha, ha, senin 1000 lira.
He doğru.
benim bin lira.
1000 lira sen.
Neyse Mehmet'e dedik. Mehmet kalsın ben birine dediydim işte karpuz kaç aldın diye. Mehmet duymuş.
Ha.
Mehmet abi 200 kilomuzu kesti. Bir ton 200 kilomuzu kesti.
Ne yaptı?
Ha, yedi yani.
Mehmet yedi.
Ha.
Muhtar olduktan sonra mı önce mi?
Yok geçen sene.
Ha muhtar orada değil o zaman normal ya.
Neyse Mehmet kaç sattı? 10'a mı sattı? 15'e mi sattı? 12'ye mi sattı? Bilmiyorum.
Gözüm satmışlar ya.
Satmıştı canım tek tek.
Ha.
Neyse Mehmet ondan sonra ya sen bu karpuzu kaç aldın? Lan Mehmet ben onun arabasını 4 aldım. Bir tonunu sana verdi.
Yutkunu yedim ama.
Lan o hastanede bulduğun para ne oldu para? Geçen arşivlerde şey çıktı arkadaş. Sen kavun satıyordun ya karşıda.
He.
O hastane lafını anlatıyorum. Para buldum diyorum bir çanta diyorum.
Otelde.
Otelden buldun onu. Ne oldu o?
He.
Bak vermeden para.
Buldu lan.
Ulan orospu çocuğu 10 lira para verdi lan.
Hani vermeye diyordun?
Biri vermedi, biri verdi. Biri 10 lira verdi, biri vermedi.
10 lira derken şu 10 lira mı 10 milyar mı?
Saat 10 TL ya.
10 TL ne? Simit mi aldı dedi.
Aba, ulan ben 10 milyar lira.
Lan niye vermiş ki adam ya?
Anan avradı. Ulan bir araba parası.
Ulan zengin adamı satı para. Fakir adam öyle para taşıyor.
Abi ben senin yeşil çanta kadar var. Euro ile dolar dolu.
Vay.
Hele hepsi dansız.
Vay. Gariban adam da bulunurmuş da gariban adama verdin, gariban adam da işte öyle.
İşte ne yapar adam para vermez arkadaş. Anan avradı.
Vermiyor.
Şimdi zamanla bir 5-600 milyar para.
Vermez abi vermez. 5-600 milyar mı?
Fazla bile bir araba parası.
O zaman.
He.
Bu Kösrel nerede Kösrel?
Göster Mustafa Bey'in altında.
He, Ceyhan mı dedin oraya?
Ceyhan yolunda. Eski yolda E5'te.
İyi karpuzun var maşallah bak.
Karpuz iyi. Biz ana bayık ya. Bir de yan bayı var.
He.
Celal var aşağıda. Kara Celal.
O yan bayi mi?
He o yan bayı.
Mandalin sektöründe.
Aha şu da emmisi.
Hangisi?
Yayla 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 yayla.
Aha şu Fatih Mehmet. Emmi diyor.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Canlı yayın yapıyorum. Bir de onu öğrendik arkadaşlar.
İyi. İyi baba güzel.
Emmi diyor emmi. Şu da mısır.
Var mı bir gelir milir?
He?
Bir şeysi var mı gelir?
Anlamadım.
Bir şey var mı gelir milir bir şey?
Gelir bekliyor. 1000 aboneye geçti.
He.
Çok izlenirse para alacak. Bir tarla parası alacak işte.
Şey var ya, sizin bu neydi? Atabey.
Hadi karpuzcular.
Atabey mi?
He.
He.
Bir ana bayı bir de yan bayı var.
He o Çatak'tan bir sazcı var. Ali miydi o?
He.
Ondan iyi yayın yapıyorlar maşallah ondan bir.
Benden de yaptı. Ben de bir şiir yazıyorum.
Sende var mı aşıklık?
Ben de şiir okuyorum ha.
Allah Allah. Ha, bir şiir oku da millet dinlesin o zaman.
He. He.
Hadi bakalım.
He. <clears throat> Göresimden öldüm sizleri, hısım akraba ne alemde mullemmi. Everiyorsunuz mu vakti gelen kızları, ünlü gençlerimiz ne alemde mullemmi.
Abla buyur.
Yaş gitti kalmadı yarı, amana ulutak demen haydarı.
Altında şey var abla, altında poşetlisi var.
Hasta mı heyle kınalı karıya, ben kınalı ne alemde mullemmi.
He altında poşetlisi var.
Evet.
Gedin mi muhalleye yukarı, görüyor mu bizim Hoca Bekir'i?
Temiz ha. 200 lira kilosu.
Göresimden öldüm Mehmet Çakır'ı, Çakır emmim ne alemde
Hadi karpuzunu da al da git. Karpuzunu al git.
Lan adam şiir okuyordur.
Büyük.
mullemmi, mullemmi.
Helal sana helal.
Düzeltemedim babamla aramı, aman ha üzme benim halamı. Hiç görüyor mu evlensek koşturanı, duran emmim ne alemde mullemmi, mullemmi. Adana ile Cöbeli'nin arası çok sıcak geliyor emmi burası. Boşalmış diyorlar taman karesi, karesiden Cöbeli'ye inenler ne alemde mullemmi, mullemmi.
Maşallah ha.
Çok tatlıydı o benim köyüm, Adem'den havadan geliyor soyum. Hiç uğruyor mu yanına kınalı dayım, Mehmet dayım ne alemde mullemmi, mullemmi. Sanıyorum kötü bir şey yazmadım, herhalde hiç sizleri üzmedim. Bir gün olsun doyasıya gezmedim, taşlı yollar ne alemde mullemmi, mullemmi. Ben Haydar'ım işte böyle söylerim, hepinize ayrı ayrı selam eylerim. Kimi emmim, kimi dayım köylülerim, bütün köylü ne alemde mullemmi, mullemmi.
Ne oldu ne oldu? Kim diyor?
Çitli köyünden Haydar Özakıncı.
Sağ ol, diline sağlık.
Selamlar, saygılar efendim.
Diline sağlık kardeş. Aslında bir sazla olsa olurdu ama.
Ya saz da var da tam çalamıyor.
Saz var mı çalı?
Var tabii var.
He. İyi, diline sağlık maşallah.
Ya bizim Atabey bunu paylaştı düz içinde çok şey oldu ya.
Ya biz daha yeni başlıyoruz. Atabey onlar profesyonel yayıncı.
Ya olur, hayırlı uğurlu olsun kardeş. Ha, iyi olur inşallah, iyi olur kardeş.
Biz pazarcılık şeyinde de şey yapıyoruz da. Tarla işlerine uğraşıyoruz biz.
Olur olur inşallah ilerler. Abi 7 lira çok güzel karpuzumuz. Kilosu 7 lira, metresi de 7 lira. Tadına da bakması bedava.
8 de 8 de. Hoca 8.
Ya neyse 7 dedik gitti ha. Şimdi sen gelince pahalandırmıyor adamı. Yok ya bir şey olmaz ya.
Doğu Akdeniz'in bölge başpayı karpuz sektöründe kardeş bu arkadaş.
Diğerleri yan bayı değil mi?
Daha da sonra yetti mi?
Baş bayı. Diğerleri arkadaşlar yan bayı değil mi? Baş bayıya diyorum. Adam baş bayı olmuş.
Koy babacığım. Koy babacığım. Kaç kilo oldu?
Bir şey gelmedi altın.
Al babacığım şunu da koy.
Al bakayım ben. Ha o da iyi. 90 lira.
90 lira mı? Ne lan oğlum ben sana 90 lira.
100 lira. Ha şey.
100 verdi bak.
Neyi çekiyorsun bu adamı?
Ya bu adamla her hafta röportaj yapıyor. Bu adam Doğu Akdeniz bölge başbayı bu adam ya.
Biz baş bayı.
Karpuz sektöründe, mandalin, kavun sektöründe başbayı.
Vermeyi bırakınca buranın adam karpuz.
Şimdi 10 liraya bir karpuz daha versen. 10 liralık bir karpuz daha ver.
Yayla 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 yayla.
Almam onu 10 liraya bir karpuz daha ver. Ya karpuz ver karpuz.
Ya karpuz sektöründe Doğu Akdeniz bölge başbayı adam ya.
Karpuzun güzel.
Küçük sektör değil yani.
Küçük mü olacak büyük mü?
Büyük olacak, çöpü taze olacak. Benim canım.
Çöpü kuru karpuz yok ki zaten. O sen kökünü mü yiyeceksin?
Ha kavun sektöründe bu arkadaş bak bölge başbayı.
Ben verdim onu.
Hangisi? Yan bayı mı yoksa bu? <laughs>
Can o karpuza da gideyim ya işte.
Kardeş reklamını yapıyor adamın canlı yayında bak. Sen de kavun sektöründe başbayısın değil mi?
Abi herkes biliyor zaten.
Evet evet doğru.
Ver oğlum ver. Allah Allah yeter ki tatlı olsun.
Kardeş buyur.
Bir tane mi iki tane mi?
Aleykümselam kardeş. Altısını 50 saydık kardeş. Yerli mısır. Soyup alabilirsin.
İncesi kalmış abi ya.
Kardeş ona var burada var. Torbalarda var bak. İçinden beğendin al. 10 liraya veriyorduk. Altın arasını 50 sayıyor. Soy soy al. Beğendin al. Sabah kırıldı aradan taze.
Poşet ver lan.
Vereyim kardeş. Altısını 50 saydık kardeş.